Merhaba arkadaşlar. İlk YouTube videomla karşınızdayım. Uzun süredir YouTube'u severek takip eden birisiyim. E, fakat kendimde daha önce hiç e, kendime ait bir video yapacak cesareti bulamamıştım. Dün yine YouTube'da e, bir makyaj gurusunun bir videosunu izlerken bir anda kendimi upload e, sekmesine tıklamış buldum ve şu anda karşınızdayım. Ben YouTube videoları izlemekten çok keyif alıyorum ve e, çok da bilgilendirici olduklarını düşünüyorum açıkçası. E, makyaj ve kozmetik konusunda en azından benim adıma. E, sizler de eğer izlerken benim aldığım hazzı alırsanız bu videodan e, ya da bilmediğiniz bir şey, tek bir şey bile olsa öğrenirseniz sanırım amacıma ulaşmış olacağım. E, çok heyecanlıyım, stresliyim biraz da. E, eğer sürçülisan edersem affola. E, bu ilk videomda size parfümlerden bahsetmek istiyorum. O zaman başlayalım. E, ilk favori parfümüm Versace Crystal Noir. Ee, içeriğinde gardenya bulunan, baharatlı, e, belki biraz çiçeksi e, bir parfüm. E, biraz ağır açıkçası. Kış kullanım, kış için kullanıma ve gece kullanımına çok uygun. E, kazaklarda, atkılarda, kaşe montlarda çok güzel kalabilecek bir koku. İlk defa bir arkadaşımın teyzesini kazağında keşfetmiştim ve o günden sonra hiç aklımdan <laughs> çıkmadı diyebilirim bu parfüm. Sonunda sahip oldum. Ee, dediğim gibi çok kalıcı ki kalıcılık benim için çok önemli. Ee, sonuçta bu pahalı bir parfüm ve e, çok para verdiğim parfümün açıkçası e, hissedilir olmasını istiyorum ben. Dediğim gibi son derece kalıcı. Bir süre sonra teninizde e, tabii ki daha yumuşayan, tam doğru kelime bunu bilmiyorum ama içinde garip bir şekilde kremsilik barındırdığını düşündüğüm bir koku. Çok başarılı. Kesinlikle tekrar tekrar almak isteyeceğim bir parfüm. O yüzden bir numarada kendisi var. İki numaralı favorim Sarah Jessica Parker Lovely. Ee, bu parfüme aşığım. Çok kalıcı değil ne yazık ki. Hatta tek eksisi diyebilirim. Fakat çok modern, çok e, herkese koklamadığım bir koku. Bu arada aynısını e, Versace için de söyleyebilirim. Hatta en sevdiğim yanlarından birisi bu parfümün. E, kesinlikle herkesin e, çok aşina olduğu bir koku değil. Bilmiyorum siz de benim gibi misiniz bu anlamda ama herkesin sürdüğü kokuları çok sevmiyorum ki ne yazık ki onlardan birkaç tanesine sahibim ama genel anlamda sürdüğümde e, beni hatırlatsın istiyorum kokular ve Versace bunu sağlıyor. Lovely tabii ki biraz daha bilindik bir koku. Gerek fiyatı gerek de e, Sarah Jessica Parker'ın popülerliği sebebiyle. E, ben kendisinin çok büyük bir fanı değilim fakat parfümünün çok çok büyük bir fanıyım. Çok modern, e, bana çok şehir kadını kokusu gibi gelen bir koku. İçeriğinde misk var çok belirgin bir şekilde. Hatta kullandığım tüm parfümlerin içinde miski en e, bariz kokladığım, duyduğum koku diyebilirim.
Ee, birçok kişi Narciso, Narciso Rodriguez'in For Her'ine benzetiyor. Haklılar. E, fakat Lovely'yi biraz daha e, şekerli diyeceğim ama şimdi aslında ben bu parfüm için şekerli diyemem. Çünkü şekerli bir koku değil. Fakat Narciso'ya kıyasla biraz daha yumuşak ve tatlı buluyorum açıkçası bu kokuyu. Daha çok beğeniyorum ben. E, fiyatı da herhalde üçte bir falandır. E, çok güzel bir koku. Biraz daha kalıcı olsaydı kesinlikle hayatımın parfümü olurdu. Bu benim ikinci şişem. Tekrar tekrar almaya devam edeceğim muhteşem modern bir koku. Üçüncü favorim aslında birinci, ikinci, üçüncü demek de çok doğru değil. Çünkü e, özellikle saydığım ilk dört parfümün hepsini de aynı derecede seviyorum diyebilirim. Sayacağım ilk dört parfüm diye de düzelteyim. E, bu Lolita Lempica'nın muhteşem şişesi olan elma biçimli parfümü. E, çok kalıcı bir koku. Sabah sürdüğünüzde hala akşama kadar bileğinizden, üstünüzden, başınızdan koklayabileceğiniz bir koku. Ee, içeriğinde anason var ve ben alıyorum anason kokusunu bariz bir şekilde. İlk zamanlar bu beni biraz da rahatsız ediyordu açıkçası. Fakat şu an alıştım zannedersem. Çok başarılı buluyorum. Ee, teninize sürdükten sonra bir saat, bir buçuk saat içinde e, açılan, biraz daha şekerli bir hal alan, daha yumuşayan ama çok çok güzel bir koku. Eğer biraz ağır kendini hissettiren kokuları seviyorsanız Lolita Lempica'yı seveceğinize bahse girerim. <clears throat> Diğer çok sevdiğim bir koku da Hypnotic Poison Christian Dior'dan. Ee, seveni kadar sevmeyeni de olan <clears throat> çok meşhur bir koku. Eğer sürdüğünüz parfümün birçok kişi tarafından kullanılıyor olması, kullanılıyor olmasını dert etmiyorsanız Hypnotic Poison e, sizin aradığınız parfüm olabilir. Kalıcı diyebilirim. Şöyle ağır bir koku. Kalıcı olması beklenir bir koku. Fakat ne yazık ki benim tenimde kalıcı değil. Ama çok kendini belli eden bir koku. Ee, bu kadar çok kullanılı olmasaydı çok daha fazla beğenebilirdim. Bu benim ikinci şişem. Tekrar tekrar almayı düşünebileceğim bir koku. Ee, bu parfümü ilk kokladığımda nefret etmiştim. Ee, sanki böyle başımı döndüren, midemi bulandıran bir parfüm gibiydi. Fakat çok garip zamanla e, çok beğenir oldum. Ee, çok bilmiyorum nedir doğru kelime bu parfümü. Mesela bana çok alakasızdır ama bana Baileys kokusuna benzer. E, benzetiyorum. Baileys kokusu gibi gelir. <laughs> Bilmiyorum. Ben bayağı beğeniyorum. Bu arada parfümleri tasvir etmekte çok başarılı olmadığımı fark etmişsinizdir. Çünkü bir parfüm için çok kalıcı ya da çok güzel demek <laughs> o parfümü tasvir etmiş olmak demek değil. Fakat dediğim gibi ilk videom, çok heyecanlıyım. Ee, eğer özel olarak ilgilendiğiniz bir parfüm varsa e, bana belirtirseniz ilerleyen zamanlarda daha detaylı bir e, Bilgi vermeye çalışırım ona dair. Parfümün içeriklerine çok fazla girmiyorum çünkü e, şu parfümün içinde süsen çiçeği var, şu parfümün içinde işte iris var, bilmem ne tarzı e, bilgiler bana çok bir şey ifade etmiyor çünkü ben süsen çiçeğinin nasıl koktuğunu bilmiyorum. Elbette işte şekerli koku, e, karamelli, karamel gibi ya da işte yanık şeker kokusu gibi ya da vanilyalı koku ya da işte baharatlı koku dediğimizde kafamızda bir şeyler şekilleniyordur ama ben parfümün içeriğindeki her şeyi birebir bilmediğim için kokusunu çok da bana bir şey ifade etmiyor açıkçası. Mesela bu parfümün içinde kahve var. Ee, ve ben kahve kokusunu almıyorum. Fakat bu çok yumuşak olan parfümün e, garip bir şekilde de sert bir tarafı var ve onu kahveye borçlu olduğunu düşünüyorum. Bahsettiğim parfüm Noa Cacharel'den. Ee, içinde çok güzel bir incisi var, görüyorsunuz. Şişesi çok hoş. Ee, çok genç kız işi buluyorum açıkçası bu kokuyu. Ee, çok kalıcı değil. Çok kendine girdiği or-, girdiğiniz ortamda e, belli edip size aa bu parfüm ne, ne kullanıyorsun dedirtecek bir koku değil. Fakat çok e, sıcak buluyorum bu kokuyu. E, yaz ayları için ideal olduğunu düşünüyorum. E, gündüz kullanım için ideal olduğunu düşünüyorum. Çok fazla dediğim gibi kendini belli etmeyen, biraz kendi halinde fakat derinden etkileyecek, böyle sessiz sedasız gidecek bir koku. Kesinlikle başarılı buluyorum ve seviyorum. Bir diğer parfüm e, Naomi Campbell arkadaşımın doğum günümde hediye ettiği bir koku. E, çok belirgin bir koku değil fakat bunda aslında bir yandan çok tanıdık geliyor bana. Bir yandan da e, farklı gibi. E, yani çok açıkçası çok özel bir koku olduğunu düşünmüyorum. Çok da büyük bir hayranı değilim. Tekrar alır mıyım bilmiyorum. Fakat kötü de diyemem. Hoş. E, belki biraz daha genç kız işi bir koku diyebilirim. Noa için de aynısını söyleyebilirim bu arada. Eğer sınıflandırmam gerekirse baharatlı olduğunu düşünmüyorum. Çok çiçeksi de bulmuyorum. Şekerli de diyemem. <laughs> Bilmiyorum. İçinizde bilen varsa nasıl sınıflandırabileceğim bir kokuyu. Vanilyalı diye duymuştum ama çok da vanilya kokusu almıyorum. Aslında ben benim burnumda bir anormallik var zannedersem. Çünkü birçok insanın vanilyalı bulduğu kokuları ben hiç bulmuyorum. Mesela hipnoz, mesela kaşmir gibi. Peki devam edelim. Sırada benim için çok özel olan bir koku var. <clears throat> Yeni edindiğim bir koku. Chanel Chance Eau Tendre. Erkek arkadaşımın hediyesi. Ee, orijinal Chance'a normal Chance'a kıyasla <coughs> pardon, daha hafif, bence daha fresh, daha e, temiz bir koku. E, normal Chance'ı bir dönem kullanmıştım fakat sonra çok sıkıldım. E, açıkçası bana biraz kırklı yaşların kokusu gibi gelir o. Fakat bu çok daha genç. E, bilmiyorum, kendimi sürdüğümde iyi hissettiğim bir koku. E, kesinlikle hoş. Çok kalıcı değil açıkçası.
Ama güzel ve Chanel kokuları ne kadar az kalıcı olabilir ki? Gayet hoş. Very Irresistible. Bunun markasına Givenchy diyeceğim, birçoğunuz dalga geçeceksiniz biliyorum. Fakat ben hep Givenchy diye okuyorum. Muhtemelen yanlış. Sözlükte Fransızca zannedersem. Doğrusunu bilenler lütfen düzeltsinler. Ee, bu koku benim çok feminen bulduğum bir koku. Muhtemelen bir üç dört şişe bitirdim ben bundan. Fakat çok sıkıldım artık. Sıkılmaktan da ziyade çok başımı ağrıtıyor. O yüzden çok fazla kullanamıyorum. Kesinlikle kalıcı. Bu koku için sınıflandırma yapabilirim. Çiçeksi baharatlı olduğunu düşünüyorum. Floral bir koku. Ee, çok feminen. <clears throat> Oldukça kalıcı. Sürdükten saatler sonra bile hissedebileceğiz. Fakat yine birçok kişi tarafından bilinen ve kullanılan olduğu için çok da özel hissettirmeyen bir koku. Başımı ağrıtmasaydı severek kullanabilirdim. Fakat başımı ağrıtıyor. Sırada bir parfüm değil, e, gazsız deodorant var. Pink Sugar e, gazsız deodorant. Pink Sugar'ı çok seviyorum. Kokusunu çok hoş buluyorum. Fakat e, parfüm için konuşuyorum şu an. E, çok ilk etapta çok ağır gelen, insanı buram buram böyle boğan bir koku. Fakat sürdükten bir saat, bir buçuk saat sonraki kokusuna da bayılıyorum. Kesinlikle yine tatlı, evet. Fakat e, garip yumuşuyor ve çok güzel oluyor. Sizin vücut kimyanıza da uyuyorsa eğer gerçekten çok güzel olan, çok kalıcı bir koku. İşte bu deodorant benim Pink Sugar'ın sevdiğim, yani tende böyle bir saat, bir buçuk saat kalmış haline benziyor. İlk sürüldüğü andaki o ağırlığı vermiyor. O yüzden çok başarılı buluyorum. Tabii ki kalıcı değil. Çünkü sadece bir deodorant. Fakat çok başarılı. Ben bunu bazen saçıma falan da sürüyorum. Tek dezavantajı e, beyaz <clears throat> iz bırakıyor. Böyle krem, sanki sıvı krem gibi. Fakat geçiyor tabii ki. Çok güzel. Eğer Pink Sugar'ı çok ağır buluyorsanız e, bunu deneyebilirsiniz. Son olarak da Body Shop'tan White Musk Midnight Iris var. E, geçenlerde aldım bu kokuyu. yüzde elli indirimdeydi. Kokusunu çok beğenerek aldım. E, henüz çıkmadan mağazadan bir şeye çok benzettim. Fakat ne olduğunu çıkaramıyordum. Yol boyunca düşündüm durdum. Eve geldiğimde fark ettim ki kendisi meğer Lolita Lempica'ya benziyormuş. Lolita Lempica'nın biraz daha pudralı hali diyebilirim bu koku için. Vücut spreyi olduğu için çok kalıcı değil tabii ki. Fakat kokusu çok hoş. Ee, böyle banyo sonrası sürülüp işte evde takılınabilecek ya da eğer parfümüne sahipseniz <clears throat> pardon, e, gün içinde tazelemek için kullanabileceğiniz bir koku. Bence gayet hoş. Eğer seviyorsanız bu tarz kokuları, Lolita Lempica'yı seviyorsanız, onun gibi kokan bir de vücut spreyim olsun diyorsanız tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, şimdilik bugünlük benden bu kadar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Umarım bundan sonra başka videolarda, daha detaylı, daha bilgilendirici videolarda beraber oluruz yine. Sormak istediğiniz bir şey olursa, eleştiriniz olursa, öneriniz olursa bekliyorum. Çok teşekkür ederim izleyen herkese. Hoşça kalın.